Peki arkadaşlar, veri tabanı oluşturmayı gördük. Ee, veri tabanını oluşturduk. Başka neye ihtiyaç duyarız? Ne istersiniz? Ben veri tabanı niye oluşturayım? Tabii ki içine verilerimizi koyacağız. Peki verilerimiz direkt veri tabanının içinde mi? Yani veri tabanı oluşturmam yeterli mi? Hayır. Veri tabanının içerisinde arkadaşlar veriler tablolarda tutulur. Bunu da Excel'i gözünüzün önünde canlandırabilirsiniz. Excel gibi bir table içerisindeki hücrelere, kolonlara, e, satırlara veri girdiğinizi düşünebilirsiniz. Mantık bu. Şimdi gelin beraber tablo ekleyip e, bu tablolarda kolon oluşturup o kolonların da veri türlerini belirleyelim. Çünkü veri tabanında veri ekleyeceğiz. Veriler nereye? Tablolara eklenir ama tablolardaki kolonlarında bir veri türü olması lazım. Buraya sadece bu kolona sayısal veri girebilirim. Sadece bu kolona metin girebilirim. Sadece bu kolona e, evet ya da hayır gibi e, bir değer girebilirim. Ya da sadece bu kolona tarih girebilirim gibi türlerimizle kolonların tiplerini belirliyoruz ve kullanıcının veya biz programı yazan kişinin o veri tabanına veri girerken bu kurallara e, uymasını ki zaten S Q L tarafından da bu kurallara uymaya zorlanmasını sağlıyoruz ki veri depomuz, database'imiz, e, veri tabanımız sağlam bir şekilde, temiz bir şekilde, tutarlı bir şekilde verileri tutsun ve büyüsün. Bozulmasın. Amacımız bu. Gelin beraber uygulayalım. Evet, yine bir tane veri tabanı oluşturdum ben. Ee, sağ tıklayıp bu sefer açtım da arkadaşlar veri tabanının içerisindeki klasörleri görüyorum. Burada beni ilgilendiren şu an Tables bölümü. Tables'ı açtığınızda e, veri tabanının tablosu varsa burada çıkacaktır zaten. Şu an yok. Sadece klasörler var. İşte sistem tabloları, bu veri tabanını yöneten, e, veri tabanının içinde e, bazı bilgileri tutan sistem tabloları olabilir. Burada varsa onları görürsünüz. Dosya tabloları, harici tablolar, grafik tabloları bulunabilir. Bu veri tabanını S Q L'in yönettiği e, tablolardır bunlar. Ben kendim yeni bir tablo oluşturmak için Tables'a bu sefer sağ tıklayıp Table diyorum. Sağ tarafta bu şekilde bir pencere açılacak arkadaşlar. Veri tabanı tablomuzdaki kolonların adı, veri türü, yani ne tipte veri alabilir bu kolon ve bu kolonun da boş geçilip geçilmeyeceği bilgisi. Kolon adı verelim. Mesela ne dedik? Phonebook dedik. E, database'imizin adı Phonebook D B. Nasıl bir tablo olsun isterim içeride? Kullanıcıları tutmak isterim bir tabloda tabii ki. Kullanıcılar, Türkçe pek tercih etmiyoruz arkadaşlar. Kullanıcılar tablosu olacak ama şu an ben tablonun kolonlarını giriyorum. Tablonun adını değil. Dolayısıyla kullanıcılar tablosunda ne tutarız? Bir kullanıcının adını tutmak isteriz. Sonra soyadını tutmak isteriz. İşte belki e-mail'ını, telefonu varsa telefonunu tutmak isterim. Bu şekilde çoğaltılabilir. Hatta doğum tarihini de tutalım.
Yani burada yazacağınız şeye göre değişir bu diyebiliriz. Ee, başka mesela e, nasıl bir bilgi tutabiliriz? Ee, evet hayırlık bir bilgi düşünelim. Mesela from family. Aileden mi? Şu an ne bu? Phone book dediğimiz şey nedir? Telefon defteri. Telefon defterinde kişilerim, kişilerin adları, soyadı, e-mail, telefonu, doğum tarihi ve e, aileden mi olup olmadığını gösteren bir bilgi. E, yaşını da belki tutmak isterim. Age. Bir de başka bir şeye gerek var mı? Belki ülkesi, şehri gibi şeyler de tutulabilir. Peki kolonlarımı girdim. Ee, başka bir kolon girmiyorum. Şu mavi kısımda bir kolon yok. Yazmadığınız sürece ve enter'a basmadığınız sürece bir kolon ismi eklemiyor. Bu kolonların veri türleri içinde nasıl bir veri tutacak bu kolonlar? Onları belirtelim. İsim e, metinsel bir şey tutacak. Metinsel şeyler için arkadaşlar nvarchar veri türünü kullanıyoruz. Ne demek nvarchar? E, char kelimesi zaten karakterin kısaltılmışı. Karakter içeren bir veri türü. Ve şu an elli tane e, harf alabilir bu kolon demek istiyor. Yani bu kolona giren bir isim en fazla elli karakter uzunluğunda olabilir. Boşluklar, her şey dahil arkadaşlar. E, var kelimesi veri tabanında bu verinin tutulma şeklinden bahseder. Çok bizi ilgilendirmiyor. Veri tabanı bu işi yapıyor ama bizi ilgilendirmiyor şu anda. Orayı es geçiyorum. En kelimesi de aslında e, buraya girdiğim veri farklı ülkelerin farklı dillerini, örneğin e, Yunanca'daki, şey Rusça'daki o Kiril alfabesinde desteklemesini istiyorum. Aksi halde e, biliyorsunuz desteklenmeyen bir karakteri yazmaya kalktığınızda bozabiliyor bilgisayar sistemleri o karakterleri, e, bozuk bir şekilde oraya böyle köşeli bir kutu getiriyor. Kesin karşılaşmışsınızdır. Koyabiliyor. Bunlar zaten daha derin e, S Q L Server yöneticisi veya sistem yöneticileri tarafından e, düşünülmesi gereken kavramlar. Yazılımcılar da düşünebiliyor günümüzde ama şu an artık sistemler o kadar gelişti ki çok da bir önemi kalmadı diyebilirim arkadaşlar. Gerek duymadıkça detaya girmenize gerek yok. Yine nvarchar diyorum soyada. Bu arada elli karakter değil, buraya basıp istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. yirmi beş veya yirmi karakter diyorum. Belki iki ismini birden yazarız. Değil mi? yirmi beş karakter olsun. Soyadı da aynı şekilde e, o da yirmi beş karakter olsun en fazla. E-mail nvarchar altmış karakter olsun. Biraz çok tutayım. Telefon numarası bellidir. O da nvarchar.
on bir karakter olabilir ama belki daha farklı bir şey yazılır, boşluklar eklenir içerisine. O yüzden yine bir yirmi karakter ayırıyorum. Ee, doğum tarihi için ise bu bir tarih olacağından bunu yukarıda date türünden seçiyorum. Date demek tarih. Date time hem tarih hem saat bilgisini yazabileceğiniz bir veri türü arkadaşlar. Sadece tarih tutacaksanız date girin. İkisini birden tutacaksanız date time girebilirsiniz. From family aileden mi? Evet ya da hayır alabilir. Evet ya da hayır için kullandığımız veri türü, yani sadece iki değer alabilen veri türü bit oluyor. Ee, bit veri türü bir ya da sıfır tutar. bir evet. Bunun yazılımca karşılığı şudur. bir e, evet anlamındadır. Evet'in karşılığı da true kelimesi ile yazılımca, yazılımcılar arasında bilinir. Ayrıca programlama dillerinde de budur. E, sıfır değerini girerseniz bu kolona o zaman da hayır anlamında. Bunun da karşılığı false kelimesidir yazılım dilinde. E, burası da sadece evet ya da hayır alabilir. Yaş ise sayısal bir değer alacağından bunu int veri türünde tam sayı, integer'ın kısaltılmışı e, olacak diyebiliriz. Ama int çok büyük bir sayıdır. Bu veri türlerinin arkadaşlar bir limitleri vardır. İşte alt değer, üst değeri vardır ve bu e, internette zaten yazarsanız alt değer, üst değer limitleri çıkar. Int otuz iki veya altmış dört binlerde, tam hatırlamıyorum. Öyle ezberlemeyi de sevmem zaten. Gider bakarım elimin altında her zaman. E, büyük bir rakam. E, bir yaş zaten binli rakamlara çıkamayacağına göre, yüzlerde bile, yüzün üstünde bile olamayacağına göre niye böyle büyük bir e, veri türünü kullanayım bu kolonda? Çünkü veri girerken kullandığınız veri türü büyüdükçe o kadar yer kaplayacaksınız arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya <laughs> sonuçta ne kadar kaplayacak gibi sayı gireceğim buraya. Yani binli tutsam ne olur, iki binli. Facebook'un hatırladığım kadarıyla en son, belki çok eski bir bilgi hatırlıyorumdur, bir buçuk milyar bir kullanıcısı vardı. Basit bir hesap yapalım arkadaşlar. Hesap makinesini açıyorum. Ee, bir buçuk milyar. Şu sanırım milyon oldu. Bu da milyar oldu. Bu kadar kişinin yaşını tutmak istediğinizde bunu bir yaşın kapladığı alan dört, e, dört byte'tı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam integer'ın kapladığı alan e, dört byte'tı. E, çarpalım dört ile.
Hmm. altı milyar byte ediyor arkadaşlar. altı milyar byte peki kaç megabyte ya da gigabyte eder? E, byte'ı kilobyte'a önce çevirmeniz için bunu bine bölmezsiniz. bin yirmi dörde bölünür. bin yirmi dördün katları ile gider bu iş. bin yirmi dörde böldüğünüzde bu kadar kilobyte. Bir daha bin yirmi dörde böldüğünüzde bu kadar megabyte. Tekrar bin yirmi dörde böldüğünüzde ise bu kadar gigabyte. Yani sırf yaş bilgisini tutmak bir buçuk milyar kişinin beş nokta beş gigabaytlık, yani bir Windows kurulumunun yarısı arkadaşlar. Bir Windows işletim sisteminin yarısı kadar bir veriye karşılık geliyor. Ve sırf yaşı tutuyorsunuz. Daha bunun adı, soyadı, e-maili ve bütün başka bilgileri girdiğinizi düşünün. E, tutacağınız alanlar o yüzden veri türleri yeri geldiğinde önemli. Ama burada programınızın kapasitesine göre yapın. Şimdi bir Facebook yazmıyorsunuz. Ya da yapacağınız programın kitlesi, veri şeyi belliyse Facebook'taki kadar bir şey düşünmemeniz lazım. Bu kadar geniş. Yapın. Sonra gerektiğinde gerekli değişiklikleri yapar, veriyi büyük türlere dönüştürürsünüz diyebilirim. Ama gördüğünüz gibi şurada bir yaş alanının bile bize beş buçuk gigabaytlık bir e, ne denir? E, alanı kapladığını gördünüz. Yedeklemelerde bu beş buçuk gigabayt da yedeklenecek her defasında. Öyle düşünün. Evet, peki integer tam sayı tutar dedik ama çok büyük olur dedik. Daha küçüğü var mı? Evet var arkadaşlar. Int'in e, daha küçüğü small int var adı üzerinde. E, onun da daha küçüğünü isterseniz de tiny int diyebilirsiniz. Tiny int iki yüz elli beşe kadar gider. iki yüz elli beş de bizim için <laughs> zaten yeterli bir yaş limitidir. O yüzden Tiny int'i seçebilirsiniz. Ama dediğim gibi programımız çok devasa kullanıcı adetlerine veya kayıtlara erişmeyeceği için integer veya small int de kullanabiliriz. Sıkıntı olmayacaktır. Peki hangi alanların boş geçebilmesini istiyorsunuz? Yani o kolona veri girilmeden de kayıt eklenebilsin. Adı olmadan olmaz. Hani boş geçilebilirlik olmasın. O yüzden izin ver boş geçilebilirliğe. Allow nulls e, izin ver demiyorum. İzin verme. E, surname olsun mu? Olmalı. Boşluğa izin verme. E-mail olsun mu? Olmayabilir. Boşluğa izin ver. Telefon programı yazıyoruz. E, telefonu olacak. Boşluğa izin verme. Doğum tarihini bilemeyebilirim. Aileden olup olmadığına izin verme. Boş geçemeyeyim. E, ve yaşını bilemeyebilirim. Ekleyemek zorunda olmamalıyım. Bir çok böyle bilmediğim şeylerde bu sefer eğer e, kullanıcının çok zorlanacağı bir şeyi illa boş geçemesin derseniz zamanla o da orayı bilmediği bir veriyi boş geçemez işaretlerseniz ne olacaktır? O da sallamaya başlayacaktır arkadaşlar. Bu da veri tabanındaki verinin çöpe dönüşmesine sebebiyet verecektir. O yüzden zorunlu değilse boş geçebilirliğe izin verin. Yaşta da izin veriyorum.
Tüm bu işlemden sonra yukarıdaki disket işaretine basarsanız bu tablonuz kaydedilecek. Bastığınızda size tablo adını soracak. Tablo adı table bir diye geliyor. Ben bunu users, kullanıcılar, birden çok kullanıcı kaydı tutacağım için çoğul veriyorum ve OK'ye basıyorum. Sol taraftaki tables klasörüne sağ tıklayıp refresh dediğimde bakın tablomun buraya geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ee, eğer bir düzenleme yapmak isterseniz veya tabloyu silmek isterseniz sağ tıklayıp tabloyu e, delete deyip silebilirsiniz. Veya düzenlemek, o değişiklik yapmak için design kısmına tıklayıp tablonun tekrar o görünümünü açıp buraya yeni kolon veya başka bir şey ekleyebilirsiniz. Örneğin maaş bilgisini de tutmak istediğiniz, telefon defterinde maaşın ne işi varsa artık, e, bunu da int yaptınız, işte büyük bir tam sayı tutmak istiyorum dediniz. Boş geçilebilirliğe de izin verdiniz, bilemeyebilirim. E, ve kaydetmek istediğinizde tekrar diskete bastığınızda kaydedecektir arkadaşlar. Bazı versiyonlarda S Q L Server'ın e, bende yapılmış bir ayar var. O ayardan dolayı bende çıkmıyor. Fakat sizde bir uyarı verebilir. Bazı işlemler e, şu an aslında veri tabanı tabloda bir veri olmadığı için bu uyarıyı vermiyor. E, bir veri ekleyeyim. Bir veri ekleme işlemi yaptım. Onu ilerleyen bölümlerde anlatacağım. E, şimdi gidip de veri türünü değiştirmek istediğimde örneğin int'i small int yaptım. Kaydetme işlemine bastığımda bu şekilde bir mesaj çıkacak arkadaşlar. Save changes is not permitted diye. E, bunun sebebi şu. İçeride bir veri var. Şu an tablonun içinde bir kayıt attım. E, dolayısıyla ve sonra gittim tablonun bir kolonunda değişiklik yapmaya kalktım. Veri türünü değiştirdim. Bu işlem tablonun o kolonunun tekrardan silinip tekrardan oluşturulmasını gerektiren bir işlem arkadaşlar. E, veri tabanlarında böyle kısıtlamalar var. E, çünkü şöyle düşünün. E, tiny int olarak e, şey pardon özür dilerim. Int olarak girdiğiniz bir kolon türü binli bir değer alabilir. Fakat siz onu sonradan tiny int'e çektiğinizde onu iki yüz elli beş en fazla alabilen bir veri türüne çekmiş oluyorsunuz. E, binden bin yazdığınız veriyi nasıl iki yüz elli beşe çevirecek? Burada bir veri kaybı söz konusudur. İşte bu gibi durumlarda tablo kolonundaki bu değişiklikler eğer tekrar oluşum gerektiriyorsa o kolonda e, size veri kaybını önlemek için bir ayar açıktır. O ayardan dolayı da böyle bir uyarı alırsınız. Yapılan işlemi engeller. Bu engeli kaldırıp yani ne olursa olsun ben bu işlemi yap demek istiyorsanız Tools, Options, Designers kısmında şuradaki Prevent Saving Changes that Require Table Recreation seçeneğini kaldırın. Yani önle, hani tablonun yeniden oluşturulma ihtiyacındaki o değişiklik, kaydetme değişikliğini önle seçeneği işaretlidir. Önleme yap. Daha demin o yüzden mesaj çıktı. Önlediği işlem yapmamızı. Bunu kaldırdığınızda artık önlemeyecek. E, çatır diye <laughs> yapacak arkadaşlar. Veri kaybı yaşanırsa da sizin sorumluluğunuzda, bunu unutmamanızı e, söylüyorum. Save'e bastığımda artık bakın e, işlemi yaptı. Şu an kaydetti e, tabloyudaki değişikliği ve uygulanmış oldu. Veri tipi small int'e döndü. Salary kısmı. E, bir değişiklik varsa eğer tablo üzerinde e, yapılmış kolonda, int'e geri çekeyim. E, bir değiş, işlem değişiklik yaptıysanız şurada bir yıldız çıkacaktır. E, bu yıldız işareti şu an kaydedilmemiş bir değişiklik olduğunu gösterir. Diskete basıp kaydedebilirsiniz veya kapatıp kapatmaya çalıştığınızda size soracaktır değişiklikleri e, kaydetmek istiyor musunuz diye, evet ya da hayır diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde tablo üzerinde sağ tıklayıp Design'la değişiklik yapıp Delete ile de tabloyu silersiniz. Tables klasörüne sağ tıklayıp Table dediğinizde de yeni tablo oluşturabilirsiniz.